Mars, oyun mu oynuyorsun? Hadi gel. Hadi gel bak. Hadi abla seni oyun mu oynatıyor? Hadi gel bakalım. Gel koş. Koş Mars'l bebişko. Koş. Koş. Hadi ver bakalım.
Onu atma.
Gel. Gel Mars. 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 Yakala. Hop. Mars. Hadi yakala. Aşkım. Oynamayacağım. Minik. Evet, şimdi Mars'l bebek yorulmuş. Ben de onu kendi yatağıma oturtturdum. Şu an <laughs> yumuşak yer olduğu için çok mutlu. Mars? Ne yapıyorsun? Minik şey. Minik. Ne diyeyim oğlum sana da ya. Minik. Ne yapıyorsun? Ne oldu be? Kendisi inmek istedi. Ben de onu indirdim. Mars gel, ışığı açıyorum. Karanlık oldu oğlum. Ne yapacaksın? Minik şey. Kapıda kim var? Kim var? Kim var oğlum? Kim var minik şey? Mars? Şşş. Ne yapıyorsun? Gel. Beraber ödül maması zamanı. Mars, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ödül? Ödül ister misin? İstemiyor musun? İstiyor musun? Ah. Ah, ah, tamam. Ah. Sevdin mi? Royal Canin maması. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bunları ne yığdın buraya Allah?
Şimdi arkadaşlar Mars videoyu kapatmak istedi. Bu yüzden <laughs> videoyu kapatıyorum. Mars bay bay de. Bay bay de. Bay bay diyor arkadaşlar. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.